Aydın iline bağlı bir ilçe olan Köşk, doğusunda Sultanhisar, güneydoğusunda Yenipazar ilçeleri, batısında merkez ilçe Efeler, kuzeyinde İzmir iliyle çevrilidir. İlçenin ekonomisi tarıma dayalıdır. İlçe merkezi ve ova köylerinde narenciye, pamuk, mısır, yüksek arazi yapısı olan köylerde önemli miktarda zeytin, kestane ve incir üretilmektedir. Bölgenin en büyük kestane pazarı Köşk ilçesinde kurulmaktadır. Hayvancılık, tarımın yanında ikinci bir iş olarak yapılmaktadır.
Köşkümüz Aydın ilimizin güzel ilçelerinden birisi. Köşk ilçemiz daha çok e, tarımsal faaliyetiyle öne çıkmış. Tarım üretiminin ön planda olduğu, insanlarımızın gelir kaynağının, geçim e, kaynaklarının daha çok tarım faaliyetleriyle sürdürdükleri şirin bir ilçemizdir. Zeytin, incir ve yağını pazarlayan seyyar esnaflarımız var. Bu vesileyle de köşkümüzün bütün ürünleri Türkiye'mizin her köşesine ulaştırılmakta. Daha çok e, ismi başka e, illerle anılmakta olan ama esas üretimi kestanemiz vardır Köşk ilçemiz için. Köşk ilçemizin kestanesi e, hem lezzeti açısından hem de kalitesi açısından Türkiye'nin en güzel kestanelerindendir. Biz hem kestanemizin kıymetlenmesi ve değerlenmesi için kestane unu ve kestane şekeri fabrikasının e, temelini attık. Bugünlerde imalatını yapıyoruz. Bir de ovamız var, sulu tarım yapılan bölgeler var. Orada da çileğimiz e, şu anda çevre ilçelerde yaygın olmakla beraber bizde de çok ciddi yaygınlaştı. Çilek üretimimiz, narenciye e, eskisi kadar olmamakla beraber şimdi sert çekirdekli meyve olarak da e, tanımladığımız nektarin ve e, şeftali e, ve kayısı olarak da üretimimiz devam ediyor.
Aydın bölgesindeki jeotermal kuyuların ilk açıldığı yer olan Köşk, bu alandaki çalışmalarıyla da bir termal kenti olma yolunda önemli projelere imza atmaktadır.
Aydın bölgesindeki ilk jeotermal kuyularının açıldığı ilçe Köşk'tür. İlk jeotermal kaynakla tanışılan yer Köşk ilçemizde oldu. Burada özel firmalar vasıtasıyla yerin altındaki buharlar çıkartıldı. Bu doğal zenginliğimiz. Bunlar elektrik enerjisi üretiminde kullanılıyor. yüz megawatt'a yakın kurulu gücümüz var. Bunların önemli bir kısmından da sera olarak kurulmuş. Şu anda daha çok domates üretme amacıyla kurulmuş seralarımız var. Aslında e, bu konuda bir hayalimiz vardı. Aslında yeraltından çıkan bu jeotermalle ısınmış suyla alakalı Hem turizmi desteklesin hem de sağlık turizmiyle alakalı insanlarımızın taleplerinin karşılanmasına yönelik bir otel yapılmasıyla alakalı bir beklentimiz vardı. Mevcut yatırımcılarla alakalı anlaşarak onların ürettikleri bu enerjiden sonra arta kalan jeotermal kaynaklara hem turizmde, sağlık turizmde de kaplıca şeklinde kullanmak için bir projemiz var. Hem bu köşk için çok önemli. Aynı zamanda Aydın'ın turizmimizin biliyorsunuz deniz turizmiyle beraber doğa turizmi de var. Bunu e, jeotermalle de birleştirince, e, sağlık turizmiyle de birleşince yıl on iki ay her mevsimde Aydın'da e, turizmi destekleyecek bir unsur olarak karşımıza çıkacak elbette.
Ülkemizde son yıllarda yapılan ve yapımı devam eden millet bahçelerinin bir örneğini de köşkte görüyoruz. İlçede yaşayan ve ilçeye gelenlerin güzel vakit geçirmelerine olanak sağlayan millet bahçesi, sosyal donatı alanlarıyla da farklılık sunmaktadır.
Biz Millet Bahçesi'ni etap etap olarak düşündük. İlk etapı sosyal tesisimiz dediğimiz ve oradaki içerisine ağaçlandırmalarını yaptığımız zeytin ağaçlarını özellikle anıt ağaç olarak kabul ettik. Onların çevresini korumaya aldık. Ee, güzel bir şekilde etraflarını çevirdik. Daha sonra da yeşillik olarak böyle orman o havası oluşmasını sağlayacak şekilde çok sık aralıklarla bir ağaçlandırma yaptık. Orada bir insanlarımızın oturabileceği, işte çay ikramlarının yapılabileceği, rahat böyle orada vakit geçirmelerini sağlayacak bir sekiz dönüm üzerindeki ilk etabını bitirdik. İçinde aynı zamanda bir sosyal tesis oluşturduk. Orada kafelerimiz olacak. Üst katında düğün salonumuz, günlük insanlarımız orada eğlencelerini yapabilecekleri, aynı zamanda çok amaçlı kullanabileceğimiz konferans salonu olarak ve farklı çok amaçlı olarak da salonumuz var. Bu salonla beraber köşkün önemli bir eksiğini tamamladığımızı düşünüyoruz. Bu çok önemliydi. Ama bundan sonra diğer etapların da yavaş yavaş önümüzdeki süreçte tamamlamayı planlıyoruz.
Gençlik merkezleri, halı sahaları, spor salonlarıyla gençlerin daha sağlıklı yaşamalarına olanak sağlayan köşkte verilen bu hizmetler, ilçenin daha yaşanabilir olmasında önemli bir rol üstlenmektedir.
Gençlerimizin çok acil ihtiyacı olan gençlik merkezimizi bitirdik. Arkasından halı sahalarımız vardı, onları tamamladık. Onları hemen hemen her köyümüzde halı saha oluştu neredeyse ve gençlerimizin kötü alışkanlıklarından korumasını sağladığımız proje olarak düşündüğümüz bunu her köyümüze bir halı saha kazandırdık. Gençlerimiz özellikle boş vakitlerini oraları değerlendirmeleri için çok büyük bir imkanlar oluşturduk. Ayrıca tekliflerini topladığımız bir yarı olimpik havuzumuz var. İnşallah onun da ihalesi tamamladıktan sonra bir an önce temelini atıp onu da köşkümüzü kazandırmayı planlıyoruz. Aynı zamanda da imar çalışmalarını bitirdiğimiz bir kapalı pazar yeri ve yüz dönüm üzerine inşa etmeyi planladığımız gıda çarşısının da planlamalarını yaptık şu anda. Önümüzdeki dönem inşallah köşkümüze güzel bir kapalı pazar yeriyle beraber e, gıda çarşısını da kazandırmayı planlıyoruz.
Sosyal belediyeciliğin önemli örneklerinin görüldüğü, özellikle yaşlı ve bakıma muhtaç bireylere verilen hizmetler, bölge halkı tarafından oldukça takdir toplamakta ve örnek olmaktadır.
Yaşlı olup da evlerinde tek başına yaşayıp kendi temizliklerini ve ihtiyaçlarını karşılayamayanları tespit edip bunları kaymakamlıkla beraber bir vefa destek projesi halinde evlerin temizliklerini yapmaya başladık. Onlara araçlar tahsis ettik ve personel istihdam ettik. Onlar düzenli olarak haftanın belirli günlerinde o ihtiyaç sahibi olan insanlarımızın, yaşlılarımızın, muhtaçlarımızın evlerine gidip onların hem psikolojik olarak yalnız yaşantılarını paylaşıp kendilerine psikolojik destek oluyorlar. Aynı zamanda evlerinin temizliklerini, evlerinin süpürülmesi, temizlenmesi, mutfaktaki bulaşıkların yıkanmasına kadar, hatta tuvalet ve banyoların temizliğine kadar destek veriyoruz. Sık sık dile getirip bunları ifade ediyorlar. Ayrıca kadınlarımızla alakalı projeler geliştirdik. Bu Adem Merkezi'ni kurduk. Adem Merkezimizde özellikle meslek sahibi olamamış, yaşı belirli konuma gelmiş kadınlarımızın hayatı kazandırmak, onlara da ekonomik bağımsızlıklarını, ekonomik özgürlüklerini sağlamak için meslek edindirme kursları açıyoruz orada. Ben bu konuda özellikle e, Adem Merkezi'ne o günkü bakanımız Zehra Zümrüt Selçuk hanımefendi'ye özellikle bu konuda destek vermeleri konusunda talepte bulunmuştum. Sağ olsun kendileri kırmadı bize. Adem Merkezimizin köşkte kurulması konusunda çok önemli destek verdiler. Bakanlığımızla beraber ortaklaşa yaptığımız bu projede özellikle Köşk ilçemizde üretilen ürünlerimizin ambalajlanıp paketlenerek onların pazara sunulması ya da mesela incir reçeli, çilek reçeli yapılması ya da kompostoların yapılması, yani bu bölgede ürettiğimiz ürünlerin işlenip paketlenip onların pazara sunulması ve katma değer oluşturması konusunda hem bir fark yaratması hem de meslek sahibi olamamış insanlarımızın bunların nasıl yapıldığını öğrenerek meslek sahibi olmalarını sağlayacak şekilde kursların yapılması konusunda e, bu sosyal yardımlaşma bakımımızda ortaklaşa çalıştık.
Köşk ilçesi son yıllarda yapmış olduğu ve yapmayı planladığı festivallerle bir festival kenti olma yolunda hızla ilerlemektedir.
altı Eylül'de bizim burada Kurtuluş günü, günümüz. O gün e, o güne mahsus olarak bir e, program yaptık. E, o gün bir sanatçı getiriyoruz. E, ve genel olarak herkes hitap edecek. O gün bir geniş katılımlı bir kutlama program yapacağız altı Eylül'de, bizim Kurtuluş Günümüz o gün. E, onun haricinde bir e, ki, Kestane e, festivali planladık.